Selamun aleyküm. Kalp kapakçığı kireçlenmesi ne önerirsiniz? Kalp kapakçığı kireçlenmesi için Harpago seti B. Romatizmadan dolayı kalp kapağında kireçlenme olur ama hangi kalp kapağı? Kalp kapağı çok. Mitral kalp kapakçığı yetmezi kalbin içinde veya kalbin hemen üstünde aort kapağı var. Fark etmez. Hepsinde Harpago seti B, Harpago alıç seti B artı Boswellia özel bir set. Harpago alıç artı Boswellia. Vatandaş Doktor Ahmet Bey kalp kapağı, aort kapağı ameliyat olmuş 22 yaşında. 15 yıl sonra mitral kalp kapakçığı kalbin içinde bu sefer bypass gerekiyor. Ameliyat olacak. Beni aradı, dedi ki ben sizi tanıyorum. Öğretmen kendisi. Duydum da ama şimdi mitral kalp kapakçığı yetmezden ameliyat olmam gerekiyor. Bunun için ne diyorsun? Denemedik ama deneyebiliriz. Zamanın var mı? Dedi 6 hafta var. 6 hafta sonra ameliyat olacağım. 6 hafta yoğun kullanırsan kapsülleri çift çift. Ürünleri günde 3 defa değil 5 defa kullanırsan zencefil yarım fincan değil bir fincan içersen 6 haftada olabilir. Tamam dedi, geldi aldı kullandı. Tabii hiç umudu yok. Hastaneye gitti ameliyat için. Doktoru diyor ki kontrol ediyor. Sende hiçbir şey yok. Nasıl yok? Yok. Ne yaptın sen? Zencefil kullandım falan filan. İyi hadi güle güle diyor. Ben aradı. Allah razı olsun dedi ya. Dünya varmış, ameliyattan kurtuldum. Bu vatandaş çocuğu, oğlu, 10 yaşında oğlu var. Oyun parkına gittiği zaman arkasından yürüyemiyordu. Şimdi oğluyla yürüyüş yapıyor, koşu yapıyor. Ha diyeceksiniz ki bu adam ne atıyor ya diyenler olabilir. Alıçın Hartdorn, Weissdorn Almancası. Weissdorn. Weissdorn. Weissdorn.
Evet. Evet. Klinik araştırmalar bahsediyor. Sadece Almanya'da 2500 kişi üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş birçok Alman firması bunun damlasını, drajesini, kapsülünü yapıyor. Weissdorn. Almancası Weissdorn, Dorn, Weissdorn. Evet. Alıç yazınca çıkacak mı bakalım? Türkçesi ne diyor? Alıç. 355 klinik araştırması var. Maşallah. Evet. Demek ki Gökçek söylerse belge bilgiyle konuşur.